Yine de sen iyi tutun yine <laughs> arkaya takla atabilin.
Yok, zemin acıdı ya.
Oh be, güneş var ya.
Allah! Kalkmaya korkuyorum, uçarım diye. Evet, şu an geri gidip hızımızı alıp dağları, taşları bir bir böyle
Ben olsam ne yapardım biliyor musun? Ha, şu ağaca bağlardım. Oradan kendimi haladını yukarıya çekerdim. Tamam. Hop.
bir dağ havası söyle bari de dinleyelim. Birini söyleyin, bir ağıt yakın, bir uzun hava çekin.
Sen şimdi zıplayacak, sen git.
Az sonra göreceğiz sen. Tamam Emre, ağaca bağlıyorsa çekek ya.
Ah! Abi <laughs> bu Emre abi bizi uçuracak ha.
Vallahi hoplarsak.
Hoplarsak bizi uçurur ha.
Hoplarsak iyi olmaz yalnız, onu bilin yani.
Gerçekten mi? Emre abi inseydik ya biz.
Çok, çok hopladım çok.
Emre abi insek mi biz ya? Abi bizi hoplatacak gibi duruyorsun sen. Bir saniye abi, daha inmedik. Ben daha hala inemedim. Evet. Evet abi, yolda kala kala gideceğiz. Bu işin kuralı bu. Başka türlü olmaz. Evet Emin Efendi, böyle bir şey görmemişsinizdir ömrü hayatında.
Paranormal çekim diye getirdiler.
Evet.
Beni şu an böyle şeylerle uğraştırıyorlar.
Evet, dağda kaldık gördüğün gibi. Evet, şu an halatımızı çekiyorlar. Bu arada hava soğudu. Biz üşümeye başladık. Bu görüntülerin hepsi sizin için arkadaşlar. Evet, şuradaki, karşıdaki ağacı yetişecek mi? Evet, şu an halatımızı çekiyoruz. Emre Bey de bayağı bir yoruldu.
Tamam mı?
Evet, yine ortam gerildi.
Ya hep batıyorsunuz abi, hep batıyorsunuz ya. Halatın etrafından ayrılıyoruz.
Mu, mu, sen de dikkat et. Emre abi sen hiç dokunma.
Evet, arabamız geliyor şimdi. Evet. Arkadaş buradan otomatik kendisi çekiyor. Şu an aracı.
Enes al şöyle kalalım.
Fotoğraf çekelim abi burada. Evet. Emre Dülger. Nasıl gidiyor efendim? Evet, gördüğünüz gibi.
Direkt şey yap bunu abi. Direkt şey yapın. Ee, video fotoğrafı olsun.
Aynen.
Direkt çeksin.
Şöyle yapayım mı? İlk önce sana bakıyorum Burak.
Vallahi onlar böyle uğraşıyorsa acından ölürler lan. Kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum ya. Kollarım ağrıyor. Halat çekerken çok zorlandık.
Evet.
Ta şuram ağrıdı ha. Şuram çekerken böyle var ya. Böyle böyle.
Az kalsın orada ölüyordum.
Evet şu an.
Çektin mi?
Yok, yok çektin mi? En...
Korktun mu?
Evet, düştüm ben orada. Çocuk adam.
Lan korktun mu?
<laughs>
Bunu koymayın abi sakın. Rezil olur. Yakından çek.
Evet, beni kurban olarak seçtiler. Arabanın önüne itekliyorlar.
Hadi binelim.
Evet, araca biniyoruz.
Yakalandı. <laughs> Evet. Arkadaş hiçbir iş yapmadı ama acıktı habire yiyor.
Yani ben hayret ediyorum yani. Çok güzel abi diyor.
Bir de zayıf ya ama.
Kamerayı niye verdin?
<laughs> Bu adam bu kadar nasıl zayıf olabiliyor bana?
Bakalım nerede kalacağız?
Evet abi.
Evet arkadaşlar, karın yüksekliğini görüyorsunuz. Muhtemelen iki metre rahat vardır. Bu sene çok bereketli geçecek.
Tamam.
Evet. Buz olmuş artık.
Kar yüksek ya. Acayip. Video başlığını buldum.
Bir şey diyor ama.
Gel diyor.
Acıttın mı baba?
Oo, çok acıktım.
Aslında Emre abi, burada inip seni
Ben acıttım ya. Vallahi üşüdük, acıttı ya.
Mahvolduk baba.
çekmek lazım.
Değişik geliyorsun.
Çok değerli Emre Dülger. Bura hakkında kısaca bir bilgi verebilir misiniz bize acaba?
Arkadaşlar, burası Karadeniz'in Kuzey Dağları. Rakım iki bin. Bu mevkinin adı Eşek Öldüren mevkisi. Burada çok yoğun bir kar oluyormuş. Bu kardan dolayı da burada hayvanlar, e, yükleme araçları, eşek, katır affedersiniz. Burada burada e, kar yoğun yoğun olmasından sebep burada hayvanlar maalesef ölüyorlarmış. Biz de geldik bu araya bakalım dedik. Gerçekten acayip bir kar yağmış. Görüyorsunuz iki metreden fazla.
Kış gözlüğü fark ediyor ha bak. Bunu takınca kapı.
Sizler için böyle güzel yerleri gezmeye devam edeceğiz. Takipte kalın.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Evet.
Sarı gözlüğün
Şurada.
Gidelim abi hadi.
en önemli özelliği mutluluk veriyor.
Şur, şurada he? Orada o.
Şuradan atlasın.
<laughs>
Ben onu oradan oraya atlamış gibi.
Şu an mutluyum.
Nereye atlıyor abi adam? Ay bacakları kırılır orada.
Yok yok öyle şöyle yapacak.
Mesela yani. He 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 sen çek bak ya koşun koşun bak.
Sonra bir de şuradan atlayacak.
Ben de mi çıkayım?
Olduğum bir yerde zıplayın.
Kameraman konuşabilirsin. Sesin güzel. Ben oraya çıkarsam düşüyorum biliyorsun.
Hı.
Yok abi olmaz mı ya?
Hep birlikte çıkabilirsiniz isterseniz.
Ben ileriden
Hadi bakalım.
Hadi ekip, ekip, hadi.
Ne oldu? Çıkıyoruz mu?
Çıkıyorsunuz.
Foto mu alacağız?
bu taraf daha güzel abi.
Eminciğim gözlüğünü bak buraya koyuyorum, unutma.
Tamam abi. Burası daha iyi.
Ben şunu çıkarayım mı ya?
Güzel oldu. O da ayrı bir hava kattı sana. Bence onu hiç verme Emine.
Kayıt al kayıt.
Kayıt alıyoruz. Evet, şu an arkadaşlarımız, arkadaşlarımız çok mutlu. Gerçekten çok mutlular. Yani bu mutluluğun tarifi yok. Gerçekten bu mutluluğun tarifi yok. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlarımız buraya geldiği için o kadar çok mutlu ki. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar gibi şenlik.
Oh!
Evet, görüyorsunuz. Evet.
Oh lan yalandan elledim aldı götür attı ya.
<laughs> Yok.
Ya Emin neredesin oğlum? Hemen olmuş.
Daha sobayı yakacak, bilmem olacak. Bura işimiz çok zor zor.
Çok mu üşüdünüz?
Hayat şartları çok zor.
Yolumuz uzun. Devam ediyoruz ekiple.
Ya süper ya.
Hacı içine giren gülüyor.
Vallahi çok iyileşti diyor.
<laughs>
Daha dur abi yani. Hayır abi.
Sen alabilir misin?
Çok değerli takipçilerimiz, şimdi arabamızı park ettik. Dağda kalırız diye düşündük ama kalmadık.
Bak.
Ve şu an mekana geldik. Evet, mekanımıza geldik. Tabii öncesinde hazırlıklarını yapmış, yapmıştık. Şimdi ateşten önce size içeride güzel bir manzara göstermek istiyorum.
Yeri koymayacağım. Arabanın anahtarını satacağım ben. Benim yıkamacı bir arkadaşım var.
Evet, şu an mantarlarımız sobamızın
Abi var burada. Hacım onu hallederiz.
Bak benim sözümü sen bile dinlemiyorsun.
üzerinde.
Tamamdan yani.
Güzel koyu bir sohbet var tabii ki de.
Masraf etme demek istiyorum.
Evet, şu an görüyorsunuz
Abi
Onu burada da
mantarlarımız
para almıyorum.
yıkatırız.
Sıkıntı yok.
Yani o başka konu.
çok güzel görünüyor.
He?
O başka konu yani.
Evet, öncesinde semaverimiz yakmıştık.
İki tane, üç tane neyse alın. Yastık, buradaki yaptığımız yastık var.
Sonrasında şöyle. Evet, bugün güzel bir yemeğimiz var.
Onları hep sökeceğiz. Havlular, cartlar, curtlar, yıkanacakların hepsini arabanın içine bir şey yapıyoruz.
Onların hazırlıkları yapılmış durumda. Evet. Şu an dışarıda muazzam bir soğuk var, kar var ama
Bugün ektin mi onları?
Tabii tabii.
içeride de böyle bir güzellik var.
Ekildi ekildi.
Gördüğünüz gibi mantarımız sobamızın üzerinde. Güzel sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz var. Evet, şu an görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir ortam. Evet, dışarıda da yine daha güzel bir ortam var. Sarı gözlüklü arkadaşımız. Evet. Sarı gözlüklü o meşhur arkadaş. Şu an
Yine gördüğünüz gibi işin başındayız yani.
şöyle bir, bir anda bakınca bir hoş oluyor.
Şov sizin işiniz kardeşim. Reynmenmiş bilmem ne. Ah, ah, bir Nusret var ben da burada.
Bu da mühendis mi oluyor kendisi? Mühendis Bey. Evet, mühendis Bey. Reynmen üzerinden prim mi yapıyorsunuz yoksa E- E- Enes Bey?
Yok kardeşim, onlar şov olsun diye biz uğraşıyoruz.
Evet. Şu an ne yapıyoruz? Tam olarak anlatabilir misiniz?
Saç kavurmamız var, mantarlar.
Evet, gerçekten çok güzel bir görüntü var şu an. Yani böyle bir görüntü yok yani. İnsanlar gerçekten şu an bu manzaraya hasret. Evet. Sarı gözlüklerin hikayesini anlatabilir misiniz bize? Yani çok soran oluyor.
Vallahi o bende
Çok merak eden insanlar var.
özel.
Özel. Tamamen özel yani.
Anlatamam onu.
Evet. Arkadaş.
Sadece geceleri yatarken çıkarıyor.
Evet, gece yatarken çıkarıyor kendisi. Evet. Kendisi ateşin üstadı olarak da bilinir. Güzel ateş yakar. Boyumuzdan daha böyle yüksekçe ateşler yaktığı vakidir. Şu an görüyorsunuz ama ateşler bu şekilde yanması lazım. Eğer o şekilde ateş yaksaydı et kalmazdı. Hemhal olmuş.
Bak çok cobur cobur yağ olmasın. Bak.
Evet. Arada tartışıyorlar birbirleriyle, böyle şey yapabiliyorlar.
Bu kadar.
Hani evet, şu an gördüğünüz gibi.
Ben bitsin diye. Oğlum bu.
Ha ya ya.
Ya ya, zeytinyağı.
Evet.
Kotek var.
Peki.
Evet, kes ucunu.
Bayağı attın ha.
Evet. Mühendis Bey bir şey söyleyecek misiniz acaba? Hep böyle gidip geliyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kendisi çok böyle medyatik değildir. O zaman Emre Bey'e soracağız. Emre Bey, anlatır mısınız şu an bu ortamı şöyle, hani en azından insanlar yaşasın.
Evet.
Ne dersiniz?
Doğa, orman.
Doğal. Evet, ormandayız.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz.
Zaten bütün doğacılar ve ormancılar da bunu zaten her yerde söylüyorlar.
Evet. Hayat burada diyorsunuz yani.
Yo, estağfurullah yani tabii aşağıda da hayat var, burada da hayat var ama burada biraz daha insan ne yapıyor?
Kendi, evet, kendiyle baş başa kalabiliyor.
Kafasını dinlendiriyor. Tabii canım.
Evet. Sarı gözlüklü arkadaş hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ama tabii kontrollü.
Evet.
Çıkarken dikkat edilecek.
Evet, tabii ki.
Yani
Doğaya zarar vermeyecek. En önemlisi o.
Evet.
kesinlikle. Biraz önce gördük. Doğada her taraf bembeyaz. İçmişler kutuları falan oraya atmışlar.
Evet.
Bunlar yanlış şeyler. Yani yazık günah. Yapmamaları lazım.
Evet.
Çünkü yarın bir gün gerçekten buralara muhtaç duyacağız, ihtiyaç duyacağız. Şu an talep tabii az doğaya, ormana. İnsanlar korkuyor. Ama yarın hep birlikte, hep beraber buralarda olacağız. Çocuklarımızı buralarda büyüteceğiz. İnşallah.
Evet.
Havayı kapattık. Güzel oldu. Olay bu.
Ne zaman hazır olacak? Bir saat bekleyeceğiz herhalde.
Şimdi burada biliyorsun rakım yüksek.
Evet.
Şu an burada bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bine yakın rakımlardayız. Yani iki bine yakınız.
Bayağı bir yüksek bir noktadayız.
Tabii. Yani burada biraz havalar yani tabii tabii canım.
Evet. Keskin bir soğuk var ama değil mi? Yine sarı gözlüklü arkadaş gözlüğü çıkartmıyor.
Nasıl abi?
Mantarlarınız ne durumda arkadaşım?
Mantarlar pişmek üzere. Köp, tuzun köpürtmesiyle birlikte e, doğal bir lezzeti ortaya çıkıyor.
Evet.
E, kamerayı alabilirsiniz.
Evet. Biz bir mantarlara bakalım.
Abi tuzlar atacağım diyor. Tuzları hazır kendi.
Evet, kapımızı açalım. Oo, evet. Manzara burada. Evet, mantar olayını İrfan Bey'den dinleyeceğiz. Neden mantar?
Bu dağcıların ve ormancıların vazgeçilmezi.
Evet.
Keşke kaşar olsaydı biraz da kaşar atardık ama kaşarımız tabii içine atsak böyle güzel olur.
Hmm, kaşarda mı sürüyoruz mantarlarımızı? Oo.
Şimdi tuzladık.
Evet.
Tuzlu.
Birazdan lokum gibi yiyeceksiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Güzel bir görüntü. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Tabii e, buradaki görüntüleri sadece sizlerle paylaşıyoruz ama tabii yerken paylaşmak uygun olmayacağı için hazırlıklarımızı gösteriyoruz sadece.
Ya abi sen abi sen de varsın ya. Yok yok.
Semaverimiz burada yanıyor. Evet, videomuzu artık noktalayacağız.
O kırılır la, o dayanmaz la. Niye la?
Sandalye götürsene oğlum bir tane. Dışarıda
Evet, videolarımızın devamını beklerseniz, gelsin isterseniz videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum yap.
Muhalefet
Evet. Bu güzel manzarayla biz baş başa kalıyoruz. Siz de videonun devamını bekleyeceksiniz.